Merhaba sevgili terazi burçları. Bugün e, terazi burcunun e, evrensel kozmik evren içerisinde bağlı olduğu e, bütün birimlerle arasındaki bağdan bahsetmek istiyorum. Burç özelliği deme işimin sebebi şu. Yani terazi burcu elementsel olarak nerede bulunuyor? E, dünyanın dönüş evresinde nerede bulunuyor? Mevsimler açısından nerede bulunuyor? Güneş açısından nerede bulunuyor? Kişisel haritamızda benlik duygusu açısından nerede bu? Yani terazi, hani o on iki burç dediğimiz, hani biz her şeyi burç burç yarattık denildiği gibi o noktada on iki burçtaki o e, kendi alanına, kendi kalesine, kendi burcuna has bütün parametrelerini aslında ele almaya çalıştım. E, bu bilgileri vermek istiyorum. E, simgesinin, yani terazi burcunun e, simgesinin o şeklinin e, astrolojik anlamına öncelikle bakmak e, gerekirse, e, biri ortadan yuvarlanan iki çizginin, altta bir çizgi var, yukarıda da bir çizgi var. Yukarıdaki çizgi yuvarlanarak tekrar alttaki çizginin üzerine paralel ilerliyor, birbirine değmiyor. İki çizginin bir araya getirdiği bu sembol hem bir terazi hem de batan güneşi göstermektedir. Burası çok önemli. Çünkü terazi burcunun Koç burcu birinci evi, doğal evi Koç burcuna nasıl aitse, terazi burcunun doğal evi de yedinci ev. Yedinci evin konuları nelerdi? Açık düşmanlıklar, ilişkiler, hukuksal birliktelikler, ortaklıklar, evlilikler konusu. Yani benim olan, benim olan, karşıdaki ve ben arasındaki temel etkileşimler, nitelikler anlamına geliyor. Burası işte güneşin batmış olduğu yer. Yani Zodyak içerisinde yedinci eve geldiğinde güneş de kaybolmuş oluyor. Bu ne demektir? Güneş bizim ayrıca egomuzu simgeler. Benliğimizin dışa vurumudur ama yedinci evde güneşin batmış olması gerekiyor. Egonun kaybolması gerekiyor. Bunu simgeliyor aslında. Burada egonun serbest bırakılması gerektiğini, ilişkilerde bunun temel esası olduğunu, yani orada ilişki merkezli olmak, ego merkezli değil de iki kişi arasında hukuksal bir ilişki olabilir, evlilik ilişkisi olabilir. Nasıl bir ağırlık gözeteceksek, nasıl bir denge sağlayacaksak, alma verme dengesini her nasıl kuracaksak, kurulan o dengeyi gözetmek, o dengeyi gözetirken kişisel ego alanının dışına çıkmak. Şimdi kişisel ego alanının dışına çıkmak demek şu şekilde de algılanmamalı. Biz her zaman için günlük literatürde kullandığımız bazı kelimelerin bir şekilde bizde çağrıştırdığı bir anlam mı oluyor aslında. Çok fazla onun üzerine hikayeler söylendiği için, onun üzerine çok fazla durulduğu için biz o kelimeleri o an çağrıştırdığı hikayeler ve anlamlarla hatırlamaya eğilimliyiz. Ama ego dediğimiz şey, yani muhakkak bir mutlak bir otorite sahibi olmaya çalışmak, <clears throat> kibir göstermek, kendini vurgulamak değil. Nasıl bir içeriğe sahipse senin egon o. Yani öyle bir benlik alanına sahipsindir ki kişisel haklarını hiç korumuyorsundur. O da senin egondur yani. Kişisel haklarını hiç korumamak seni rahatsız etmiyordur. Mesela ilişki kurduğun e, diyelim ki. Rahatsızlık duymadığın için sınırlarını korumuyorsundur. Sen sınırlarını korumadığın için <clears throat> karşı tarafta haksız bir davranış açığa çıkmaya başlıyor. Bunu sen sebep olmuş oluyorsun. Yani e, bitki ekildiğinde, buğday ekildiğinde ya da işte domates ya da salatalık ekildiği zaman hemen ekilmiş, kazılmış, havalandırılmış toprakta yararsız otlar da beliriverir hemen. <laughs> Hiç olmadığı kadar çok olur. Yani sık sık temizlemek gerekir. Temizlemediğiniz takdirde de onlar bütün orayı kaplayıp e, bize gıda verecek, devamının da muhakkak olması gereken diğer e, sebze ve meyvelerin zarar görmesine sebep olacaktır. Dolayısıyla buna mani olmamakta kişisel, egosal davranmak demektir. Orada ilişkiyi gözetmek önemli, dengeyi gözetmek önemli. Senin rahatsız, aşırı rahatsız olarak bir şeye tepki vermen, hiç rahatsız olmayarak bir şeye tepki vermen, dengeyi zaten er ya da geç bozacağı için hangi şekilde, şekilde yaklaşırsan yaklaş, bu seni de rahatsız edecek duruma gelecektir. Ya da fark etmiyorsan neden böyle oluyor diye sormaya başlayacağın zamanlar gelmeye gelecektir. O durumda da karşıt burca göre hareket etmesi gerekiyor. Birinci evdeki koç, yani o temel özelliklerin, temel niteliklerin yeniden bir gözden geçirilip nerede adım atması, nerede geri durması gerektiğini fark edecek şekilde kendini geliştirmesi gerekecek terazi burcunun. Ee, e, alt çizgi kişinin toprakla temasını, üst çizgi ise üst bilinçle de temasını gösterir ayrıca. Yani terazi burcu hem maddeyle bağlantılıdır, ayrıca maddeden bağımsız olarak da kozmik bilinçten de bilgi alır. Üst bilinçle de, süperegodan da bilgi alır. Entelektüel bir derinliği vardır bu yüzden. Olaylara bakış açısında entelektüel, tamamen dürtüsel bir enerjiyle hareket etmek yerine entelektüel bakışıyla olayları değerlendirmesi de söz konusudur. Bu yüzden zaten ilişkiler evinde bulunur. İkili ilişkilerde aklının ve muhakemesinin öngördüğü şekilde davranış geliştirmesi söz konusudur terazi burcu. Evet.
Buraya bir not eklemişim. Bunu da bir terazi burcunun. Ben bir teraziydim. Levh-i mahfuzdan kader eliyle sarkıtılan gönüllere kuruldum. Gizliydi otağım. Dengeden başka yarar sağlamayacak ölçülerim vardı. Herkes sınavda, herkes testiydi benim karşımda. Yüreğim bu yüzden titrek benim. Duygularım naif, hareketlerim belirsiz, ayarlarım ince. Ki kendini tartabilsin, yolları benimle kesişenler, hırsızlar, aşıklar, yol kesenler, yolu kesilenler, ahmaklar, görenler, erenler, yükünü benim kefelerime koyunca çalışırdı benim mekanizmam. Ve asla şaşmaz bir ibreye sahipti gönlüm ve adalet er ya da geç yerini bulurdu bu nedenle evrensel şaşmaz sa- saat sayesinde. Bazen ayarlarım bozulur, doğruyu yanlış, yanlışı doğru olarak da tartar olurdum. Öylesine tarafsız <laughs> olurum, olurdum ki bazen yanlışlığa taraf, doğruluğa karşıt olduğumu dahi göremezdi ibrem. O zaman yanardı sinemde şaşmaz kalem, yazan silerdi yazdıklarını da elbet, bozulana kadar benim mihengim. Baştan başlamalara, bozulup düzelmeye yazgılıyım ben, diyor <laughs> Terazi burcu. Bunu da böyle bu şekilde ifade etmek istemişim. Ayrıca da şunu belirtmek istiyorum ki, bunu bu az önce okuduğum paragrafı özetler bir biçimdedir Mevlana'nın doğum haritası. Yükseleni terazidir. Bu yüzden ona gönül terazimiz diye hitap edilir. Hem in, e, orada insan ilişkilerini, hem insanlarla bağlantılı olmayı, hem de üst bilinçle, mantıkla iç içe bulunmayı izah eder. Gönül terazisidir ama bu gönül terazisi gönülleri esas alır aslında. Maddenin ötesindeki gerçekliği ışık tutmaya çalışır. <clears throat> Evet, öncüyüm diyor terazi burcu. Hava elementini vurgularım, eril ilkeyi çalıştırırım. Gariptir beni dişil gezegen Venüs yönetir ayrıca. Ee, ve diğer gezegenlerin aksine kendi ekseni etrafında dönerken saat yönünde döner. Ee, diğer gezegenler saat yönünün tersine doğru dönerken Venüs saat yönünde döner. Güneş, Venüs'te güneş batıdan doğup doğudan batar. Her şey yani Venüs'te aşk konusu ya da sevgi ya da sanat konusu söz konusu olduğunda Venüs bunu simgeliyor çünkü sevgi söz konusu olduğunda diğer gezegenlerden ayrı bir istikamet belirler kendine. Kalp çakrasını çalıştırır, anahatayı, E, terazi burcu. Saf sevgiyi, şefkati verir. Ruhla paralel noktadadır terazi burçları. Ruh eril ilkeyi karşılar. Bu karşıtlık bu yüzdendir aslında. Yani Venüs dişil ilkedir ama ruh eril ilkedir. Böylece eril ve dişil ilke bir arada bulunmuş olur. Kalp çakrası açıldıkça saf ruh açığa çıkacaktır. Eril ilke ve adalet konuları da ayrıca sağlam çalışacaktır. Bu kişiler, bu temel terazi vurgusu olan kişiler muhakkak bir adalet konularıyla, bir hukuksal konularla, evlilikleriyle ilgili olsun, sosyal ortam ya da siyasi ortamlarla ilgili olsun, muhakkak bunlarla karşılaşırlar, deneyim alanlarında bunları görürler. İlişkiler evi benim evimdir. Kefelerin birine nazır, daima dengede kalmaları, birbirine nazır, daima dengede kalmalarını gerektirecek pozisyonları vardır. İlişkileri açığa çıkaran şey doğal olarak insanlar bana çekilir diyor. Terazi burcundaki insanlar hayatlarının her döneminde insanlarla iç içedirler. Doğum haritalarındaki diğer gezegenlerin kombinasyonlarına göre bu işte uzaklık ya da yakınlık belli bir mesafeyi içinde barındırsa da sonuçta gerek okul ortamında olsun, gerek iş hayatlarında olsun, gerek çalışma kariyer hayatlarında olsun, hayatın hangi dönemlerinde bulunurlar, en yalnız başına oldukları dönemlerde bile insanlar ona çekilir. Çekilen insanların niteliği kendi kişisel evrimine göre değişiklik gösterse bile. Terazinin mekanizması çok hassastır. Eril ve dişil ilkenin birbirine daima aynı olabilmeleri için alma verme dengesi sağlam kurulmalıdır. Birinin galip olması ikisinin de işlevini ortadan kaldırır. Bunu da e, burada e, önemli vurgulamak istiyorum. Birinin galip olması ikisinin de işlevini ortadan. Bu yüzden daima uyum ve huzur arar terazi burcu. Hayatı boyunca aradığı en temel şey budur. Her taşın altına bakarım, her yokuşu tırmanırım huzur ve uyumu bulmak için. Aradığım ne gözdür bu yüzden, ne yüzdür, ne dinardır. Kefemin diğer kefesine koyduğum, kefem, benim bulunduğum kefemin karşısındaki kefeye koyduğum şey bana huzuru getirecek tek şeydir ve bu tüm parametrelerde dengenin sağlanmasıyla olabilir. Bu denge gönülde kurulmalıdır önce. Sanat ruhludur terazi burçları. Stratejisi kibarlıktır, güzel ve hoş kimselerdir. İlişkiler aracılığıyla gelişir ve ikilemlere karşı yüksek tolerans gösterirler. Terazi burçları, zaten teraziyi şekil olarak gözümüzde canlandıralım.
E, boşken sadece dengededir. Değil mi terazi burcu? Kefenin bir tarafına bir şey konduğunda dengeye gelmek için diğer insanlara nispeten çok daha yüksek enerji harcar. E, bu yüzden de e, muhatabı olduğu kimseleri, muhatabı olduğu konulara çok duyarlıdır, çok dikkat eder. Çünkü o denge hemen huzursuzluk şeklinde belirecektir zihninde ve huzuru tesis edene kadar da kendisini bırakmayacaktır. Tüm bütünlerin yarımlar olduğunu bilir, karşıtları kabul eder, orta yolu arar. Kaynaklarının ve stratejilerinin çarp, çarptırılmasıyla gölgeleri çalışır terazinin. Yani temel kaynaklarının ya da kendi işte dürüstlük, ahlak, doğruluk adına bir takım stratejileri çarpıtmaya başladığında gölgeleri de çalışır, ayar bozulur. Ayırt etmek yerine herkesin gönlünü yapmaya çalışan, hayır diyemeyen birine dönüşür bu sefer de. Huzuru te- bu sefer huzuru tesis edeyim, aman ha huzursuzluk çıkmasına çok fazla oynadığı için bu sefer her hiç, hiç hayır diyememeye başlar. Hayır demesi gerektiği noktalarda dahi hayır diyememeye başlar. Usturlap kudret elinden ayrılır o durumda da. Yani normalde ilahi bir terazi, gökyüzünden uzatılmış bir mihenk taşı bu tarz insanlar. Adaleti, hukuku sağlayabilecek, objektif bakabilecek muhteşem arabuluculardır ayrıca. Ama e, huzuru tesis edeyim derken her şeye evet diyen, hiçbir şey hayır diyemeyen e, bir noktaya da çalıştırmaya başlayabilir. Hayatı boyunca bunu öğrenemeyebilir. En zor hayır diyebilen burçlardan bir tanesidir e, terazi burcu. Diğeri de belki yengeç burcudur. Yol ayrımında karar verir. Çatışmalarla çok böyle artık enerji onu çok zorlayıp çok işin içinden çıkılmaz bir hale geldiğinde dur demeyi bilir. Çatışmalarla yüzleşmeme eğilimi vardır bu nedenle. Göz ardı eder, halı altına süpürür, gözünün önünde tutmamaya, görmemeye falan çalışır. Artık bunlar öyle, o dereceye gelir, öyle yoğun bir noktaya gelir ki her taraftan esir edildiğini, kuşatıldığını fark ettiğinde müdahale etme ihtiyacı duyar ki bazen bunu bile başaramayabilir. Kendi bireyselliğini bastırma pahasına mutlu bir görünüm sergileyebilir. Kendi gereksinimini göz ardı etme pahasına başkasının bakış açısını benimseyebilir. Kendi gereksinimi en temelde vardır ama huzursuzluk, insanlar önlerine engel çıksın istemeyecekleri için özgürce kendi isteklerini ortaya koyabilmek şeklinde bir dürtüye sahip oldukları için temelde bunu da göz önünde bulundurarak, kendini hiçe sayarak başkasına ait değer yargılarını benimser.
Vermeyi ve almayı dengelemelidir. Ömrün ilişki geliştirme dönemlerine karşılık gelir. Ömürsel olarak e, terazi burcu nerede bulunuyor diye soracak olursak, ilişki geliştirme yirmi iki yirmi bir yaşları diyebiliriz. O dönemde e, ilişki geliştirme dönemlerine karşılar. Kadersel ve kolektif etkileşimin başlangıcıdır. Ayrıca terazi burçları hem kader, kadersel süreçlere maruz kalır, hem de hem kendisi hem de karşısındaki ile etkileştiği için kendisinin etrafında meydana gelen olaylarla kolektife katkısı olur, kolektifle etkileşim içerisindedir. Sonbahar dönemidir mevsimleri baz alacak olursak. Bu nedenle terazi burçları için ayrılmalar, kopmalar, geri dönüşümler daima hayatlarında aktif ve dinamik olacak konulardır. Ana karnındaki bebeğin safhalarına baktığımızda bebeğin yirmi bir haftalık, yani dört aylık süreç, dört oluyor değil mi? dört beş aylık bir süreç. Gece ve gündüz süreleri arasında eşitlik bozulmakta bu süreç mevsimsel açıdan baktığımızda geceler uzamaya başlamaktadır. yedinci evde olduğu için güneş batmıştır. Dolayısıyla ego kaybolmuştur. Gölgeler işin içinden çıkılmaz hal alabilir bu nedenle. Bunu da belirtmek gerekiyor. Karanlık, gölgeler, bilinçaltı dönüşüm. Az önce de söylemiştim. Mevlana'nın yükseleninin de terazi olduğunu dikkate alırsak hem geceyi hem gündüzü eşitleyeceği, geceyi tamamen çözümleyip hayatının ikinci evresinde ışık gibi kolektifi aydınlatacağı insanlardır ayrıca bu kimseler. İlişkiler aracılığıyla gelişecek ve egosuzlukta büyüyecektir. Diğerleriyle etkileşimle kendini genişletmektedir. Evlilik, ortaklık, rakip, mahkeme terazi burcu insanlarının konusudur. Geçmiş, gelecek, şimdi dengesini kurmaya çalışır. Hava elementini vurgular. Entelektüel bir enerji çalıştırır hava elementi. Bu nedenle kişisel danışmanlık, koçluk, sanat, estetik, yazarlık gibi meslekleri icra edebilir. Varoluşa eriştikten sonra yaşam ikinci evreye gelir. Merkezden çıkan enerjidir. Dışarıya doğru açılım gösteren bir enerjidir. Başlatmak, inisiyatif almak, harekete geçmek terazi burçları için esastır. Meydan okunmasına teslim olmaz, bunalımları aşmak için aktif rol oynar. Etkendir. Entelektüel işbirliğine duyarlı, mesafeli, mantıklı, objektif, kendini takdir etmeye de eğilimli, soyut, rasyonel, yeni fikirlere açık, Zihinsel yeteneği güçlü, bunu özellikle bunu kullanabilen, aşk hayatında monotonluğa karşı çıkan, daima sevgisini besleyip büyütmek isteyen, sabitlik istemeyen, ego merkezli, kendini ego merkezlidir ayrıca. Kendini yargılar, iyi kişilikte kimselerdir, zihinsel yetenek verir demiştim. Eğitim ve ilişki sayesinde bu kişiler başarıya ulaşırlar. yirmi dört Eylül üç Kasım tarihinde doğan terazi burçları, tipik terazi burçları az önce sıraladığım özellikleri taşırlar. dört on üç Ekim arasında doğan terazi burçları alt bantta kova elementini de etkisini taşır. Kova enerjisini de taşırlar. Yani kova da entelektüel bir veri getirir terazi burcuna ama sabit bir enerji çalıştırır. on dört yirmi üç Ekim arasında doğan terazi burçları alt bantta ikizler burcunun, o da yine hava elementi, temel niteliğini de taşır. Yani değişkenlik bu aralıkta doğan teraziler için daha kolay, daha hızlı, ilişkilerde belki daha curcunalı, biraz daha değişkenlik ya da ayrılık, kavuşma, flört hayatı buralarda belki daha yoğun bir şekilde çalışacaktır. Alt bantta ikizler burcunu çalıştıran terazi burçları için. Bu videomda terazi burcundan temel hem e, temel niteliklerinden bahsetmeye çalıştım. Elementsel olarak niteliklerinden, evren içerisindeki konumundan, pozisyonundan bahsetmeye çalıştım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.